Suruç'ta hayatını kaybedenlerin yürek burkan hikayeleri kaldı geride. otuz iki hayat gitti. Yürekler yandı, ateş düştüğü yeri yaktı.
Ses duyduk. Sonra araba araba kaza yapmış dediler bize. Ondan sonra işte merkezdeki insanlar bu tarafa doğru koşmaya başlayınca biz de tedirgin olduk, geldik. Geldiğimizde ben zaten içeriye girdim. Bütün arkadaşlarımız üst üste yatıyordu. Yani hepsi kanlar içindeydi.
Ondan sonra Suruç'tan girerken e, bir amir vardı. Bizi hani didik didik arayan. O buradan aracıyla geçiyordu. Sanki böyle hani güle oynaya geçiyordu. Aracın içinden geçerken gülüyordu.
Onlardan biri Adana'da geçen yıl on beş Aralık'ta Kobani'de ölenler için taziye çadırı kurmak isterken polis müdahalesi sırasında polisin ağzına parmaklarını soktuğu yirmi dört yaşındaki Cebrail Günebakan da Şanlıurfa'nın Suruç ilçesindeki patlamada hayatını kaybetti. Suruç'taki patlamada Anadolu Üniversitesi öğrencisi Alper Sapan'ın öldüğü yedi Haziran seçimlerinde H D P'den Eskişehir beşinci sıra milletvekili adayı olan Ceren Gökçe Tekin'in de yaralandığı belirtildi. H D P Bursa Milletvekili adayı Metin Kılıç, H D P Parti Meclisi üyesi olan eşi Ferdane Kılıç ve oğlu Nartan Kılıç'ı saldırıda kaybetti. Suruç'taki patlamada hayatını kaybedenlerden beş kişinin cenazesi otopsi işlemlerinin ardından memleketlerine gönderildi. Diğer yirmi beş cenazenin ise işlemlerinin tamamlanmasının ardından Bahattin Nakıboğlu Camisi'nde düzenlenecek törenin ardından memleketlerine gönderilecekleri belirtildi.